Aşağıda eş karesel bölgelere ayrılmış dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Çiğdem bu kartonu keserek alanları oranı bir bölü iki olacak şekilde iki tane dikdörtgen elde etmek istiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Çiğdem'in elde edeceği olası dikdörtgenlerden biri değildir? Peki ilk dikdörtgenimize bakalım. E, bu kenar altı birim, burası dokuz birim, alanı altı çarpı dokuz eşittir elli dört birim kare. Peki alanları oranı bir bölü iki. bir bölü iki demek biri bir x, diğeri ikinin katı iki x olacak şekilde, yani toplam üç x. üç x eşittir elli dört ise x eşittir on sekiz, iki x eşittir otuz altı olur. Yani bizim dikdörtgenlerimizin alanı ya on sekiz birim kare ya otuz altı birim kare olacak. Bunların haricinde olamaz. E baktığımızda A şıkkında ikiye dokuz birim on sekiz olur. C şıkkı altıya altı otuz altı birim olur. D şıkkı üçe altı on sekiz birim, bu da olur. B şıkkına baktığımızda üç birime dokuz birim yirmi yedi birim bizim şartlarımızı sağlamamaktadır. Dolayısıyla B olamaz.